İnsan tanır sever. Sen nereden çıktın da hayatını mahvetmişim? Ne yaptım ben sana?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyur abi.
Şimdi biz dindar bir ülkeyiz. Çok şükür İslamiyet'te yönetilen, ya İslamiyet'te resmi olarak yönetilmezsek de Müslüman bir ülkeyiz.
Evet.
Allah'tan başka kimseden de korkmayız. Müslümanlar öyledir.
Evet.
Ama hocam mesela bugün Angela Merkel bisikletle oranın Migros'u gibi olan bir markette bisikletle gidiyor. Ama biz Allah'tan korkmuyoruz ama biz 500-600 araba 1000 tane de korumayla geziyoruz.
Abicim devlet adamı her zaman ihtişamlı olur. Heybetli olur. Devletin gücü devletin başındakinin ihtişamından, heybetinden belli olur. Tamam mı? Onu diyeceğinize milletin ekmek bulamadığı tarihte, savaştan çıktığı tarihte, savaştan savaşa girdiği tarihte Anıtkabir'e yapılan harcamadan bahsedin. Milletin yiyecek ekmek bulamadığı zaman oraya yatırılan paradan bahsedin. Devletin her zaman başı ihtişamlı olur. Güçlü olduğu oradan gösterilir. 50 değil 500 tane korumayla geçsin abi. O devletin gücünü simge eder.
Şu an İslamiyet'le çeliştin hocam.
Çelişmedim. Bak, bak padişahlara.
Bu, hayır, padişahları geç hocam. Peygamber Efendimiz'e bakın. Niye ihtişam yoktu? Niye?
Sen peki sen sahabe misin?
Hayır.
Sen sahabe misin?
Yok.
Sen sahabe ol, ondan sonra öyle konuş. Sen o zamanı yaşa, sen o zamanı yaşa, ondan sonra konuş.
Ne alakası var? Ben konuşamaz mıyım Peygamber Efendimiz? Hayır, ben ona hayatını okuduk, kitapları okuduk biliyorsun.
Sen namaz kılamazken, affedersin abdest alamazken, bilmem ne zıkkımın kökünü içerken affedersin, sen oradan misal veriyorsun.
Ya hocam sen bana diyorsun ki sen resmen sus diyorsun yani. Adam kendisi de yani kendisi en önde, yani herkes ne yapıyorsa onu yapıyordu. O üstte falan değildi yani.
Kardeşim, orada o zamanın imkanlarına göre o.
Yo, o zaman imkanı vardı. Mesela hani
Peygamberimiz ne buyurdu? Peygamberimiz ne buyurdu? El fakru fahri. Fakirlik benim övünç kaynağımdır. O zamanın fazileti oydu. Bu zamanda senin kendi arkadaşların bile maddiyatına göre sana adamlık verir. Senin bir maddi gücün olmasın sana kimse selam vermez.
sana bir şey söyleyeyim, benim bir
Ye kürküm ye. Ye kürküm ye abi, bu zamanın şeyi ye kürküm ye. Eğer senin paran olmasın, gücün olmasın, yanındakiler bile senin yanında durmaz. Eşin, hanımın bile senin yanında durmaz. Bir paran olmasın. Sen neden bahsediyorsun?